Hattatların reisi Erzurumlu Hasan Çelebi için bugün İstanbul'da cenaze namazı kılındı. Çelebi'nin cenazesi namaz sonrası Karacahmet Mezarlığı'nda Hattatlar Sofası'na defnedildi.
Hasan Çelebi.
Hattatların reisi Hasan Çelebi son yolculuğuna uğurlandı. Dünyaca ünlü Erzurumlu hat sanatçısı Hasan Çelebi 88 yaşında hayatını kaybetti. Çelebi'nin vefatının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da duyduğu üzüntüyü dile getirerek başsağlığı mesajı paylaştı. Hasan Çelebi için hatlarını kendisinin yazdığı Büyük Çamlıca Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Çelebi'nin cenazesine ailesi ve sevenlerinin yanı sıra İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve TÜGVA Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bilal Erdoğan, İstanbul Valisi Davut Gül ve eski Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca da katıldı. Çelebi, duaların ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda Hattatlar Sofrası'na defnedildi. Hattatların reisi olarak kabul edilen, dünyanın birçok camisinde imzası bulunan Hattat Hasan Çelebi, Necip Fazıl Saygı Ödülü ve Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülmüştü.